Herkese merhabalar arkadaşlar. eFootball 2024 mobilde yeni bir bölümle karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bugün neler yapacağız? Bugün yarın gelecek oyun olan oyuncuları değerlendireceğiz. Ayrıyetten tabii ki adaylı sözleşmeye gelen oyuncuların da bir analizini yapacağız arkadaşlar. Sizler de mutlaka bu oyuncular hakkındaki görüşlerinizi, düşüncelerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Öncelikle arkadaşlar yarın iki paket birden bekliyoruz. İki paketin birden gelmesi kuvvetli muhtemel. Hatta bütün dünyada iki paketin geleceğini bekliyor. Hatta Konami duyurdu zaten arkadaşlar. Adaylı sözleşmelere de bakacağız. Adaylı sözleşmelerin de arkadaşlar hangi oyuncuları almamız gerekiyor diye ikilemde kalan arkadaşlarımız da var. Hemen onların da bir değerlendirmesini tabii ki yapacağız arkadaşlar şuradan. Yani özellikle Darwin Nunez ve Camavinga burada çok ön plana çıkıyor. Ama değerlendirmesini mutlaka yapacağız arkadaşlar. Öncelikle şöyle ekranımızı bir değiştirelim arkadaşlar. Şöyle bir ekranımızı bir değiştirelim. Şöyle bir ekranımıza gelelim. Öncelikle arkadaşlar gördüğünüz gibi hem Milan paketini hem de milli takımlar defans oyuncuları paketini bekliyoruz arkadaşlar. Milli takımlar defans oyuncusunda Cannavaro, Cafu ve Makalele'yi bekliyoruz arkadaşlar. Milan'da da Giroud, Tomori ve Rafa Leao'yu bekliyoruz. Bu iki pakette 6 oyuncu birden gelecek. Eğer arkadaşlar siz top açılımı yapmış olacak olursaydınız hangi paketten top açılımı yapardınız? Tabii ki onları da yorumlara yazmayı unutmayın. Hemen oyuncuları bir değerlendirmeye başlayalım. Öncelikle milli takımlardan bir başlayalım arkadaşlar. Şöyle milli takımlardan ilk oyuncumuz şöyle Makalele'den bir bakalım. Makalele'yi şöyle bir değerlendirmesini yapalım bakalım hemen öncelikle. Makalele bu şekilde geliyor. Kimle kıyaslayacağız? Tabii ki Big Time Makalele ile kıyaslayacağız arkadaşlar. Hemen şöyle karşılaştırma diyelim. Şöyle Makalele'yi de seçelim. Öncelikle karşılaştırmalı birinci seviyede güçlendirmesiz bir şekilde baktığımız zaman Big Time Makalele'nin top sürmesinin, top kontrolünün, sıkı top tutmanın, alçaktan pasın falan çok iyi olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Diğer yandan yeni gelecek Makalele'de bu özellikler bayağı bir düşük. Peki güçlendirilmiş Makalele'nin en ön plana çıkan özelliği ne arkadaşlar? Tabii ki defansif farkındalığı ve hızının çok yüksek olması arkadaşlar. Muhtemelen güçlendirmesi de defansif farkındalık ve hızında olacaktır diye tahmin ediyorum. Bu yüzden güçlendirilmiş Makalele bayağı bir ön plana çıkıyor. Ama derseniz ki benim için top kontrolü bilmem ne falan filan, top sürmesi, sıkı top tutması, pası önemli diyorsanız da tabii ki Big Time Makalele daha iyi duruyor tabii ki burada biraz daha arkadaşlar. Güçlendirmeyi muhtemelen dediğim gibi defansif farkındalık, ikili mücadeleye verecektir. Hızı hızlanması bayağı ön planda. Yani şu güçlendirilmiş Makalele hız hızlanması bayağı ön planda duruyor. Şöyle bakalım. Big Time kaçtı? Kaç seviyeydi bir bakalım. 50, 30 seviye gelmiş. Muhtemelen bu da 30 seviye falan gelecektir.
Şöyle bir değerlendirmesini yapalım. 30 seviye yapsak Makelele ne oluyormuş? Gerçekten hız hızlanma bayağı ön plana çıkıyor. Yani Big Time bende var arkadaşlar. Bilmiyorum top açılımı yapar mıyım yapmaz mıyım ama Big Time'a göre tabi defansif farkındalık, ikili mücadele, hız hızlanma bayağı bir önde duruyor. Ama sadece bunlar için ön plana çıkar mı? Ya açsa açsında açılabilir arkadaşlar. Yani Big Time olsa dahi Makelele için sanki açılır gibi duruyor. Bilmiyorum. Bu benim fikrim arkadaşlar. Bir diğer oyuncumuz Cannavaro. Hemen onun da Big Time'la normal şeyini, bu güçlendirilmiş oyuncusu, karşılaştır diyelim bakalım. Hemen yanına da Big Time'ı koyalım. Karşılaştırdığımız zaman, baktığımız zaman <clears throat> çok büyük bir aman aman böyle bir fark yok gördüğünüz gibi. Ama tabii ki yeni gelecek olan Cannavaro şey gelecek, güçlendirmeli gelecek. Defansif farkındalığı daha yüksek olmuş olacak. O yüzden bence çok fazla, yani mesela Makalele'deki şey fark burada gözükmüyor arkadaşlar. Makalele'de fark gözüküyor ama mesela bende Cannavaro'nun Big Time'ı var. Eğer sizde de varsa açmaya değmez diye düşünüyorum. Dediğim gibi çok büyük bir fark ben göremedim arkadaşlar. Devam ettiğimiz zaman bir diğer oyuncumuz Cafu'ya bakalım. <clears throat> Cafu'nun şu güçlendirilmiş kartı gelecek. Hemen karşılaştır diyelim. Hemen buradan en yüksek kartı neydi? Şu muydu? Pardon. Şu kartı sanırım. Aynen. Big Time kartı geldi mi Cafu'nun? Gelmedi. Aynen. En yüksek kartı bu. Karşılaştır diyelim. Baktığımız zaman <clears throat> bir dakika sıfırla diyelim. Baktığımız zaman defansif farkındalığı, top sürmesi, sıkı top tutması güçlendirilmiş Cafu'nun bir tık daha önde duruyor. Ama defansa katılımı, şut gücü, bakıyorum çok büyük fark var mı? Aa, bu yeni gelecek. Bak Cafu'nun güçlendirilmiş Cafu'nun yüksekten pası 6 tane fazla. 6 puan fazla. Ama burayla dengelenebilir. Kaç seviyeymiş Cafu? Bir dakika bir bakalım. Bu 33 seviyeymiş. Hadi minimum 31 seviye geldiğini düşünelim. Minimum 31 seviye geldiğini düşünelim arkadaşlar. Şöyle yaptığımız zaman 100 oluyor. Bence Cafu'nun içinde de çok büyük fark yok. Yani baktığımız zaman bir Makelele için top açılımı yapılır gibi gözüküyor arkadaşlar. Bilmiyorum sizler neler düşünürsünüz. Devam edelim. Yani şey paketine, milli takımlar paketine baktığımız zaman Big Time'lar eğer elinizde mevcutsa arkadaşlar sadece büyük ihtimalle Makelele için açılır. O da eğer MyClub paramınız durumunuz sıkıntılı değilse de çok fazla kendinizi zorlamaya gerek yok diye düşünüyorum.
Şimdi Rafa Leao'dan başlayalım arkadaşlar. Rafa Leao'nun Big Time kartı daha önce geldi biliyorsunuz. Bu güçlendirilmiş kartı. Ama tabii bu güçlendirilmiş kartlar biraz daha yüksek olacak arkadaşlar. İkinci bölümümüze de Big Time'ı seçelim. Karşılaştırdığımız zaman, yani daha önce gelmiş olan Big Time kartıyla bunu karşılaştırdığımız zaman yani alçaktan pası biraz daha yüksek gözüküyor ama çok büyük bir etken olduğunu düşünmüyorum. Mesela bende Rafa Leao'nun bu kartı var arkadaşlar. Değerlendirmesini yapalım bakalım. Bilmiyorum. Gerek var mı? Yani alçaktan pası, bir de dengesi yüksek. Tabi bu güçlendirilmiş olacak. Güçlendirilmiş olması, kartı bir görmek lazım. Güçlendirmesini bir görmek lazım ama yani şu tabloya baktığımız zaman arkadaşlar çok fazla bir şeye gerek fark gözükmüyor. Yani benim gözümde çok büyük bir fark yok. Yani denge olayı var. Bir de alçaktan pas olayı var. Aman aman Rafa Leao'da çok büyük bir fark olduğunu düşünmüyorum. Bu şekilde aradığımız zaman bütün kart tasarımları çıkıyor arkadaşlar. O yüzden bu şekilde arıyorum. Yani şimdi Giroud'un daha önce hiç böyle bir kartı gelmedi arkadaşlar. O yüzden kıyas yapabileceğimiz bir oyuncu karşılığı yok açıkçası. O yüzden böyle bir değerlendirmesini yapalım. 31 seviye yapalım bunu. 31 seviye geldiğini düşünelim. Tabi güçlendirmesi de olacak arkadaşlar. Hava hakimiyeti çok iyi olan bir oyuncu. Yani orta kafa oynayanlar için Giroud biçilmez bir kaftan olacaktır diye düşünüyorum. Yani değerlendirmeye çok fazla da gerek yok. Yani tamamen orta kafaya müsait bir oyuncu. Hemen Tomori'ye de bakalım. Tomori de yine aynı şekilde. Şöyle bakalım. 31 seviye yapalım onun seviyesini de. Tomori'nin güçlendirmesi tabii şey olacaktır. Yok edici 1.85 boyunda. Değerlendirmesi size kalmış. Çok fazla böyle aman aman olacaktır diye düşünmüyorum. 35 seviyeye dahi gelse nasıl olabilir ki yani en fazla? Böyle 101 oluyor. Yani şeyi çok fazla yüksek oluyor ama genel derecesi. Genel dereceye takılanlar da çok fazla var. Genel dereceye takılanlar için belki bilmiyorum seviyesi yüksek gelebilir ama Giroud ile Tomori için bence top açılım yapılmaz. Ama Rafa Leao için bir değerlendirme yapılabilir diye düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi gel gelelim adaylı sözleşmelere. Yani ben 2-3 tane oyuncu benim çok gözüme çarptı arkadaşlar. O yüzden videoyu çok fazla uzatmayacağım. Onları değerlendireceğim. Birincisi arkadaşlar şu stoper. Gerçekten sağlam duruyor. Kaç yıldızlı ona da bir bakmak istiyorum. 5 yıldız. Burada 4 gözüküyor ama genelde 5 yıldız. Buradaki 4 yıldız olan 5 yıldız olaraktan gözüküyor. Şöyle oyundan bir bakacağım arkadaşlar. Bir saniye. Aynen stoperimiz de 5 yıldızlı.
Baktığımız zaman stoperimiz 5 yıldızlı. Şimdi özelliklerine bakalım. Gerçekten defansif farkındalığı çok yüksek olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Hız, hızlanma, dayanıklılık falan da çok iyi. Hava hakimiyeti biraz düşük kalmış olsa da idare eder diye düşünüyorum. Ben şu şekilde maxlamayı tercih ederim. Defansif farkındalığı yüksek olduğu için bir tane alıp bir tane hava gücüne verip bir tane de dengeye verdiğimiz zaman bu şekilde yükseltip bu stoper eğer defansınız iyi değilse ve elinizde 5 yıldızlı sözleşmeniz varsa stoper için değerlendirebilirsiniz mutlaka arkadaşlar diye tavsiyede bulunabilirim. Bir diğer oyuncumuz Camavinga ile Darwin Nunez. Tamamen ihtiyacınıza yönelik hareket etmeniz gerekiyor. Çünkü hani desem ki aynı pozisyonda oynayan bir oyuncu olsa tamam derim. Hani hangisini seçeceğinizi size söylerim ama birisi orta saha, birisi forvet oyuncusu. Tercihinizi ona göre yapmanız gerekiyor. Hemen şöyle bakalım Darwin Nunez'e. Üzerinde bir oynama yapmaya gerek var mı? Bence oynama yapmaya gerek yok arkadaşlar. Özellikleri gayet iyi duruyor. Hava hakimiyeti falan da iyi. Fiziksel temasa isterseniz biraz daha hava hakimiyeti iyi olsun diyorsanız şu şekilde bir oynama yapabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle hava hakimiyeti biraz daha iyi olsun istiyorsanız üzerinde şöyle bir oynama yapabilirsiniz. Darwin Nunez gerçekten özellikleri iyi. Her ne kadar gerçek hayatta performansı düşük olsa da burada bence özelliklerini güzel yapmışlar. Defansa katılım 80 ne alaka? Çok fazla orta sahaya gelebilir diye düşünüyorum arkadaşlar. Defansif katılımı çünkü çok yüksek. Camavinga'ya basalım. Bakalım bir de Camavinga'yı nasıl tamamen nerede oynatacağınıza bağlı olaraktan iki farklı seçenek olaraktan değerlendirmesini yapacağım. Birisi tamamen defansif orta saha olaraktan, birisi de ileriye yönelik göbek oyuncusu ama benim tavsiyem orkestra şefi olduğu için DOS olaraktan değerlendirmeniz daha mantıklı olacaktır diye düşünüyorum arkadaşlar. Defansif orta saha çünkü orkestra şefi çok fazla ileriye açılmıyor. Ayrıyetten defansif katılımı da çok yüksek olduğu için defansif orta saha olarak değerlendirebilirsiniz. Ama ileriye yönelik değerlendirecek olursanız da arkadaşlar öncelikle defansif olaraktan bir değerlendirmesini yapacağım. Pası bence çok yüksek arkadaşlar. Şöyle 8'e kadar düşürdüm. Pasını defansif orta saha olarak basıyorum bu arada arkadaşlar. Alt vücut gücünü de şöyle yapıp savunmayı tamamen şöyle defansif orta saha olarak basarsanız tamamen bu şekilde değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Çok fazla ileriye açılmaz. Defansta gerçekten sağlam bir oyuncu olaraktan iş yapar. Top kesmesi falan da iyi. Gördüğünüz gibi.
Defansif orta sahada çok fazla ileriye çıkmadan değerlendirebileceğiniz bir oyuncu olarak bu şekilde rahatlıkla basabilirsiniz. Çok da güzel iş yapar arkadaşlar, bilginiz olsun. Ama diyorsanız ki ben ileriye yönelik düşünüyorum diyorsanız arkadaşlar hemen defansif farkındalığı 8'e kadar 6'ya kadar hatta 4 bile yapabilirsiniz arkadaşlar. Alt vücut gücünü bir kere şöyle bir 12 yapalım. Kıvraklığı da 8 yapalım. Bitiriciliğe de vermemiz gerekiyor. Bitiriciliğe de şöyle yapacağım. Şu şekilde biraz şey yapabilirsiniz ama bitiricilik çok düşük olduğu için ileride oynatmanızı tavsiye etmem arkadaşlar. Tamamen defansif olarak değerlendirirseniz Camavinga'yı daha iyi olur diye düşünüyorum. Eğer derseniz ki orta sahada takılsın kendi kafasına göre, hiç üzerinde oynama yapmaya gerek yok. Sadece pas vermeden biraz alabilir. Kıvraklığa verebilirsiniz, iyileştirebilirsiniz. Şu şekilde orta sahada kendi halinde takılsın diyorsanız da bu şekilde üzerinde hiç oynama yapmadan değerlendirebilirsiniz. Ama bitiriciliği çok kötü. Mutlaka bitiriciliğine bir müdahale yapılması gerekiyor arkadaşlar. En azından kaleye şut çektiğinizde isabet oranı biraz daha yüksek olsun diye. Ama ben orta saha olaraktan değerlendirmenizi tavsiye ederim. Kısa kısa diğer oyuncuları da şöyle bir değerlendirelim. Daramy 4 yıldızlı. Hızlı bir oyuncu. Şöyle bitiriciliğini bir tık daha şöyle yapılabilir, değerlendirilebilir. Hız hızlanması bayağı iyi. Daramy. Şöyle bir bakalım hemen. Kaleciye bakalım. Orta düzeyde bir kaleci diye düşünüyorum. Devam edelim. Darwin Nunez'de ikisine bak. Van de Ven zaten maç biletinde. Maç biletinde. Bir dakika, maç biletinde miydi bu arkadaş? Yok, maç biletinde değil. Hemen bakalım. 94 oluyor. Ofansif orta saha, yaratıcı oyun kurucu. Özelliği fena değil. Bitiriciliği bir tık düşük olsa da kondisyonu A geldiğinde değerlendirilebilir. Pablo Torre. Hemen bakalım. Pablo Torre özellikleri fena değil arkadaşlar. Bitiriciliği bir tık düşük ama özellikleri fena değil. Değerlendirilebilir. Hemen Murillo'ya bakalım. Bir stoperimiz daha. 4 yıldızlı adaylı sözleşmeye göre bence gayet ideal. Joao Neves de zaten maç biletinde, bakmaya gerek yok. 97 oluyormuş. Özellikleri fena değil. Orkestra şefi. Bu da Camavinga tarzında ayarında bir oyuncu arkadaşlar. Dediğim gibi benim tavsiyem arkadaşlar burada Darwin Nunez'e forvet tamamen ihtiyacınıza göre değerlendirebilirsiniz diye düşünüyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bir sonraki bölümlerde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.